Ada iyi ki geldin. Ben o ödevi yapmayı bırak kitabın üstüne uyurdum.
Hallederiz. Takma kafana. Can'la bittiniz mi şimdi siz?
Ya aslında aramızda pek bir şey yoktu. Bir daha konuşmayız. Sanmıyorum. Uçmuş kafa. Yani herkesin sorunu olabilir ama bunu yaptığı ailesini cezalandırmak. Çok çocukça. Bir yerde kendi yaşamını harcıyorsun. Birilerinin dikkatini çekmek için kendini bitirmek ne ya?
Ya aslında gitsin aç kalsın. 2 gün dilensin de görürüm ben onu.
Sence dilense o kadar iyi hoş görünen bir çocuğa kim para verir?
Ne bileyim biraz yüzünü gözünü pisletse.
Onu bir daha göremeyeceğim. Ada ne yapacağım ben? Babam atölyedeymiş. Tamam baba, sessiz olacağız.
Bir şey istiyor galiba, bir bakalım.
Baba?
Aç şu kapıyı benim.
Can, ne yapıyorsun sen burada?
Babam beni buraya kilitledi.
Nerede ki babam?
Alışverişe gitti. Ya ölüyorum açlıktan.
Tamam, gel. Ben sana bir sandviç hazırlayayım. Niye sesini çıkarmadın sabahtan beri?
Ha, duymadım sizi. Ne haber Ada?
Bizi mi dinledin sen?
<laughs> Yo.
Yaptığın şeyler Melis'i çok üzüyor. Sen benim umurumda bile değilsin. O yüzden çenemi yoruyorum. Yoksa bana ne?
Neyse ya, boş ver. Değmez. Bundan sonra üzülmem ben de.
Ya ne fark eder gitmişim kalmışım. Ya ben kimin umurundayım ya? Bak saatlerdir buradayım. Arayan soran oldu mu?
Melis, sen niye erken geldin? Tiyatro çalışman yok muydu?
İptal oldu. Biz de eve ödev yapmaya geldik. Yalnız sen de iyice abarttın baba. Çocuğu atölyeye kilitlemek ne?
İşe yaramış ama. Bak hala kaçmamış. Sakin sakin oturuyor sizle. Nerede oğlum senin bu baban? Niye hala ortalarda yok?
Siz mi evlat edinseniz Can'ı Okan abi acaba? Nasıl olsa evlenecekler 18 yaşına gelince.
Ne?
Bununla mı?
Bununla mı evleneceğim ben ya?
Manyak manyak konuşma.
Ezik miyim ben?
Saçmaladın iyice.
Ya tamam patırtı etmeyin. Şu torbaları dolaba koyun. Sonra herkes dersine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.